Merhaba arkadaşlar, altıncı sınıf Sosyal Bilgiler dersimizin Ülkemizin Kaynakları isimli konusuyla sorularımızı çözmeye devam ediyoruz. Birinci sorumuzda diyor ki, verilenlere göre madenler çıkarıldıkları yerlerle eşleştirildiğinde hangisi dışta kalır diye bize soruyor arkadaşlar. Birinci öncülümüzde Divri, Sivas, Hekimhan, Hasan Çelebi yani Malatya. Arkadaşlar Divri dediği zaman veya Hekimhan dediği zaman aklımıza direkt ne gelecek? Demir gelecek arkadaşlar. Demir buralarda yoğunlukta çıkartılan yerler arasında olduğunu söyleyebiliriz. Ee, Elazığ ikinci öncülümüz, Köyceğiz, Fethiye, Muğla. E şimdi Elazığ dediği zaman, Köyceğiz veya Fethiye dediği zaman arkadaşlar aklımıza direkt krom gelecek. Dolayısıyla krom Elazığ'da ve Muğla'da çıkartıldığını görüyoruz. En çok Murgul, Artvin ve Küre Kastamonu'da çıkartılan arkadaşlar madenimiz ise bakırdır. Dolayısıyla bakır da elemiş olacağız. Ama çinkoya baktığımız zaman arkadaşlar çinko bu belirtilen yerlerde çıkartılmamaktadır. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacaktır. İkinci sorumuzda yukarıdaki bilgiler doğru yanlış şeklinde kodlandığında aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir diye soruyor bize. Birinci öncülümüz diyor ki ülkemiz maden çeşitliliği yönünden dünyada ilk on ülke arasında yer almaktadır. Arkadaşlar özellikle maden üretiminde, bakınız dikkatinizi çekiyorum. Ülkemiz maden üretiminde e, toplam yüz otuz iki ülkenin arasında yirmi sekizinci sırada maden üretiminde. Ama maden çeşitliliği bakımından baktığımız zaman arkadaşlar, maden çeşitliliği bakımından dünyada ülkemiz ilk on ülke arasında yer almaktadır. Dolayısıyla bu öncülümüz ne olacaktır? Doğru olacaktır arkadaşlar. Ülkemiz bor madeninin önemli bir miktarını ham madde olarak ihraç etmektedir. İhraç neydi arkadaşlar? Dışarıya satmaktı değil mi? Ülkemizin diğer ülkelere satma olayına biz ihraç diyorduk. Ve evet arkadaşlar, yaklaşık olarak bor madenine baktığımız zaman e, dünya rezervinin yüzde yetmiş iki ile yüzde yetmiş üç arasında e, rezervinin, bor rezervinin ülkemizde olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla ham madde olarak ne yapmışlar arkadaşlar? İhraç ediyoruz. E, bor madeni normalde nedir? Roket yakıtı olarak kullanılabiliyor değil mi? Jet yakıtı olarak kullanılabiliyor. Temizlik malzemeleri olarak kullanılabiliyor. Ama bor yakıtı, e, bor madenini jet veya roket yakıtı olarak kullanamıyoruz. Dolayısıyla bizim neyimiz olacak arkadaşlar? Teknolojimiz yetersiz olduğu için ham madde olarak satıyoruz. Ve bu da ne olacak arkadaşlar? Doğru olmuş olacak.
Yer altında bulunan maden miktarına metal denir. Arkadaşlar yer altında bulunan maden miktarına biz ne diyoruz biliyor musunuz? Rezerv diyoruz. Hani yukarıdaki ikinci öncülümüzde de dedik ya hani bor rezervi dedik. Dolayısıyla yer altında bulunan arkadaşlar madene biz ne diyoruz? Rezerv diyoruz arkadaşlar. Rezerv. Dolayısıyla ne, ne olacaktır arkadaşlar? Metal denilir sözü yanlış olacaktır. Ve burada metalin açıklamasına baktığımız zaman metalin açıklaması genellikle arkadaşlar şu şekilde söylenir. Yani elektriği ve ısıyı ileten maddelere metal deniliyor. Dolayısıyla metal hangileridir? Mesela altın bir metaldir, değil mi? Gümüş bir metaldir. Demir bir metaldir. Çinko bir metaldir. Tabi metallere baktığımız zaman aralarında e, ayrım da oluyor. Mesela soy metaller, soy olmayan metaller falan filan diye ama e, dolayısıyla metallere baktığımız zaman arkadaşlar yer altında bulunan maden miktarına biz rezerv diyoruz, metal demiyoruz. Dolayısıyla cevabımız yanlış olmuş olacak. Bakıyoruz şıklarımıza, doğru, doğru, yanlış olacak ve B şıkkını e, işaretlemiş olacağız arkadaşlar. Üçüncü sorumuz, enerji kaynakları yenilenebilir ve yenilenemeyen olmak üzere ikiye ayrılır. Yenilenebilir enerji kaynakları güneş, rüzgar, taş kömürü. Yenilenemeyen enerji kaynakları su, doğalgaz, petrol. E, tablonun doğru olabilmesi için verilen kaynaklardan hangilerinin yer değiştirmesi gerekir? Burada arkadaşlar özellikle yenilenemeyen enerjiye baktığımız zaman, yenilenemeyen enerji kaynaklarının tanımına baktığımız zaman e, yenilenemeyen enerji kaynakları biz kullandıkça biten, tükenen kaynakların tamamına yenilenemeyen enerji kaynakları diyoruz. E şimdi doğalgaz arkadaşlar, doğalgaza baktığımız zaman kullandıkça bitiyor mu? Bitiyor. Değil mi? E petrole bakıyoruz, kullandıkça bitiyor mu? Bitiyor. E taş kömürüne bakıyoruz, kullandıkça bitiyor mu? Bitiyor. Ama nerede olması gerekiyor arkadaşlar? Yenilenemeyen enerji kaynaklarında olması gerekiyor. E şimdi yenilenebilir enerji kaynakları da nedir? Ee, baktığımız zaman güneş mesela bitmemesi gerekiyor, değil mi? Yenilemesi gerekiyor. Kendisini sürekli yenilemesi gerekiyor. Dolayısıyla güneş bitiyor mu? Bitmiyor, değil mi? Rüzgar bitiyor mu? Bitmiyor. E şimdi suya bakıyorsunuz. Dünyanın yüzde yetmiş beşini su oluşturuyor arkadaşlar. Su nerede olmuş olacak? Yenilenebilir enerji kaynaklarında olacak. Dolayısıyla hangisinin yer değiştirmesi gerekiyor? Taş kömürü ile suyun yer, yer değiştirmesi gerekiyor. Cevabımız burada ne olacaktır arkadaşlar? Ceyhan olacaktır. Dördüncü sorumuz, buna göre özellikleri verilen enerji kaynağı aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor bize. Önemli bir enerji kaynağıdır. Yakıt olarak kullanımının dışında plastik eşya. Şimdi bak bize plastik dediyse arkadaşlar plastiğin ham maddesi nedir? Petroldür. Tamam mı? İlaç gibi birçok alanda kullanılır.
Ülkemizde yalnızca Güneydoğu Anadolu bölgesinde çıkartılır. Nerede çıkartılıyordu? Petrolün sadece çıkartılıp işlendiği tek yer neresiydi arkadaşlar? Batman'dı, değil mi? Batman nerede? Güneydoğu Anadolu bölgemizde. Dolayısıyla özellikleri verilen enerji kaynağı hangisidir diye bize soruyor. Doğalgaz, linyit, taş kömürü, petrol. E şimdi plastik eşyanın ham maddesi neydi arkadaşlar? Petroldü. Güneydoğu Anadolu bölgesinde çıkartılıyor diyor. Petrol, şey, petrol diyebiliriz değil mi? E doğalgaza bakıyoruz. Doğalgaz genellikle nerede çıkartılıyor arkadaşlar? Bizim Marmara bölgemizin Trakya yöresinde çıkartıldığını görüyoruz. Linyit ülkemizin birçok noktasında çıkartıldığını görüyoruz. Linyit'in diğer adı neydi arkadaşlar? Kömürdü, değil mi? Taş kömürü Zonguldak'ta çıkartıldığını görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız burada Bursa olacaktır. Beşinci sorumuz, ülkemizde en yaygın ve en gelişmiş sanayi kollarından biri dokuma sanayisidir. Pamuklu, yünlü, ipekli ve deri fabrikaları bu sanayi kolu içerisinde yer alır. Buna göre yatırımcı bir iş insanının yukarıdaki haritada işaretli yerlerden hangisinde ipekli dokuma fabrikası, ipekli dokuma fabrikası kurması daha uygun olur? İpek nerede yaygındı arkadaşlar? Bursa'da yaygındı değil mi? Bursa nerede? Hemen Marmara bölgemizdeydi değil mi? Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? Denizli olacaktır. Verilen görseller aşağıdaki ekonomik faaliyet türlerinden hangisine örnek oluşturur diyor. Burada doktorlar var, yine pilotlar var. Arkadaşlar doktorluk mesleği veya pilotluk veya öğretmenlik mesleği bizim hangi e, faaliyet iş alanlarımızda gözüküyor? Hizmet sektöründe gözüküyor değil mi? Dolayısıyla hizmet sektörümüzü ne yapmış olacağız? İşaretlemiş olacağız. Doktorlukla sanayinin bir alakası var mı? Turizmin veya tarımın bir alakası var mı arkadaşlar? Hizmet sektörü olduğunu söyleyebiliriz. Yukarıda boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangi, aşağıdaki bölgelerden hangileri yazılmalıdır diye bize soruyor. Ülkemiz yüz ölçümünün yüzde yirmi sekizi ormanlarla kaplıdır. Ülkemizde orman varlığı en fazla nokta nokta bölgesinde, en az nokta nokta bölgesinde bulunmaktadır. Hangileri yazılmaktadır? Arkadaşlar ülkemizde en fazla ormanın bulunmuş olduğu yer neresidir? Birinci Karadeniz, ikinci Akdeniz bölgesi. Bize en fazla hangi bölgemiz olacak? Karadeniz bölgemiz olacak değil mi? Dolayısıyla Karadeniz olmayan yerleri elemiş olabiliriz. Akdeniz bölgesi ve Doğu Anadolu bölgesini eledik arkadaşlar. Elimizde hangi şıklar kaldı? A şıkkı ve D şıkkı kaldı. E şimdi orman alanının en az olduğu bölgede arkadaşlar Güneydoğu Anadolu bölgemiz değil mi? Dolayısıyla cevabımız burada ne olacaktır arkadaşlar? Denizli olacaktır.
Ülkemizin enerji kaynaklarının kullanım oranı verildiği bu grafiğe göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor arkadaşlar. Bakıyorsunuz şimdi yeşil renkte görünenler yenilenebilir enerji kaynakları. Ee, mavi renkte yüzde yirmi yedisi kömür oluşturuyormuş. Ee, yüzde otuzunu petrol oluşturuyormuş. yüzde otuz birini de doğalgaz oluşturuyormuş. Arkadaşlar doğalgaz, petrol, kömür bunlar nedir? Aslında fosil yakıtlardır. Peki fosil yakıtlar nedir? Bitki atıkları değil mi? Yani baktığımız zaman petrol, kömür arkadaşlar milyonlarca yılda oluşuyor bunlar. Yani milyon yıl geçmesi gerekiyor kömürün oluşması gerekiyor. Peki milyon yıl ne, neden? Kömürün ham maddesi nedir arkadaşlar? Bitki atıkları. Mesela ölmüş bir bitkidir veya ölmüş bir hayvandır, değil mi? Bunların atıkları da arkadaşlar zaman içerisinde ne oluyor? Bunlar taşlaşıyor, kömür haline gelişiyor diyebiliriz. E, hangisi ulaşılamaz diyordu. Fosil yakıt kullanım oranları daha fazladır. E, bakıyorsunuz kömür bir fosil değil mi? Petrol, doğalgaz fosil yakıtlardır. Hangisi daha fazladır diyor. Doğru mudur? Doğrudur. E, B şıkkına bakıyoruz arkadaşlar. Kömür kullanım oranı son yıllarda düşüş göstermiştir diyor. E, grafikte bunu anlayabilir miyiz? Bu bir dursun bakalım. Yenilenebilir enerji kaynaklarının toplam tüketim payı en azdır. E, bakıyorsunuz yeşil renkte yüzde on iki değil mi? E, diğerlerinin yanında en azdır arkadaşlar. Dolayısıyla bunu da söyleyebiliriz. Doğalgaz ve petrol kullanım oranları birbirine çok yakındır. Doğalgaza bakıyoruz. Doğalgaz sarı renkte yüzde otuz bir. Petrole bakıyoruz yüzde otuz. Birbirine yakın mı? Yakın. Arkadaşlar dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? Bursa olacaktır. Bakınız burada kömür kullanım oranı son yıllarda düşüş göstermiştir. Aslında evet, bu doğru bir cümledir. Yani kömür kullanım oranı özellikle doğalgazın yaygınlaşmasıyla birlikte binalarda değil mi? Doğalgaz kullanımıyla birlikte kömür kullanım oranı evet azalmıştır ama yukarıdaki paragraf, e, grafikte biz bunu belirleyebilir miyiz? Belirleyemeyiz. Dolayısıyla cevabımız burada Bursa olacaktır. Dokuzuncu sorumuz, buna göre aşağıdaki ürünlerden hangisini ormanlar oluşturmaz? Ormanlar çevreye olduğu kadar ülke ekonomisine de önemli katkı sağlamaktadır. Ormanlarımız sanayide ham madde kaynağı olarak kullanılmaktadır. Arkadaşlar bakıyorsunuz reçine, mobilya, plastik, sığla yağı. E şimdi baktığınız zaman ormanlardan hangidir? Reçine ormanlardan oluşturulabilir. Mobilya evet, sığla yağı yine oluşturulabilir ama plastiğin ham maddesi nedir arkadaşlar? Petroldür değil mi? Ormanlardan plastik oluşturabilir misiniz? Oluşturamazsınız. Dolayısıyla cevabımız burada Bursa olacaktır.
Yukarıda soru işaretiyle gösterilen yere görseli verilen ürünlerden hangisi getirilmelidir diye bize soruyor. Filizlenme ve büyüme döneminde olan ilkbaharda yağış isterim. Tahıllar arasında en çok ben ekilirim. Türkiye'de en fazla İç Anadolu bölgesine yetişirim. Arkadaşlar karasal bir iklim değil mi? İç Anadolu bölgesi. İç Anadolu bölgesinde en fazla ne yetiştiriliyor arkadaşlar? Buğday yetiştiriliyor. Dolayısıyla aşağıdaki görsellerden buğdayı arayacağız. Bakıyoruz A şıkkına zeytin. Zeytin nerede yetişiyor? Daha çok Ege bölgesinde yetişiyor değil mi? İç Anadolu bölgesi dediği için bunu elemiş olacağız. Bakıyorsunuz C şıkkına pamuk var değil mi? Nerede yetişiyor? Daha çok Akdeniz bölgesinde yetişiyor. D şıkkına bakıyorsunuz mısır. Daha çok nerede yetişiyor? Akdeniz bölgesi ve Karadeniz bölgesinde yetişiyor. Dolayısıyla B şıkkı buğdaya baktığımız zaman arkadaşlar en fazla İç Anadolu bölgesinde yetiştiğini görmekteyiz ve cevabımız Bursa olacaktır. Sonraki sorumuz yukarıda boş bırakılan yere aşağıdaki enerji kaynaklarından hangisi yazılmalıdır? Nokta nokta gücünden elde edilen enerjiye hidroelektrik denilmektedir. Arkadaşlar burada eğer bize hidro diyorsa, hidro özellikle eski Yunanca'da su anlamına geliyor. Daha çok hani su anlamında kullanılıyor ve kaplıca anlamında da kullanılıyor. E şimdi kaplıca da yine nedir? E suyun çok olduğu yer. Dolayısıyla bize hidro kelimesini gördüğümüz zaman arkadaşlar nedir? Su aklımıza gelecek. Hangisi yazılmalıdır diyor. Burada rüzgar gücü, doğalgaz, petrol e, değil. Arkadaşlar baktığımız zaman su gücünden elde edilen enerjiye hidroelektrik denilmektedir. Dolayısıyla hidro su demek olduğu için arkadaşlar cevabımız burada Bursa olacaktır. Son sorumuz, milli mücadelenin kazanılmasından sonra sanayileşmeye büyük önem veren Atatürk, bunun için öncelikle demir çelik, çimento, dokuma, kağıt, şeker ve cam fabrikaları kurdurmuştur. Bu gelişmelere bakarak ülkemizin doğal kaynakları değerlendirilmiştir. Ülkemizin doğal kaynakları değerlendirilmiş mi arkadaşlar? E bakıyorsunuz dokuma fabrikası mesela kuruluyor. Nedir? Ham madde pamuktur değil mi? E, kağıt fabrikası kuruluyor mesela ormanlar değil mi? Şeker fabrikası, şeker pancarı, cam fabrikaları, demir çelik fabrikaları, çimento. Bunlar nedir arkadaşlar? Ham maddenin bizde olup e, kurmuş olduğumuz yerlerdir. Dolayısıyla doğal kaynaklarımız değerlendirilmiş mi? Değerlendirilmiş diyebiliriz. İş imkanları artmıştır. E şimdi fabrikalar çoğaldıkça bu fabrikalarda çalışacak e, insana ihtiyaç var mı? İş imkanı artmış mı? Arttığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Sanayi sektörünün altyapısı kurulmuştur. E şimdi bakıyorsunuz sanayi sektörü değil mi? Fabrikalar nedir? Sanayi sektörünün altyapısıdır. Dolayısıyla bu da kurulduğunu söyleyebiliriz. İthalat artmıştır. İthalat neydi arkadaşlar?
Bizim özellikle başka ülkelerden ülkemize, e, ülkemizin ihtiyaçlarını karşılamak için aldığımız ürünlerdir. Ama biz burada ham madde, kendi ham maddemizi kullanarak fabrikalar kurmuşuz. Dolayısıyla ithalat değil, aksine ihracat ve e, kendi ülkemizin ihtiyaçlarını karşılamak amaçlanmıştır, değil mi? İthalatın arttığını biz burada görmemekteyiz arkadaşlar. Hangisine ulaşılabilir diye soruyor. bir, iki ve üçüncü öncüllere rahatlıkla burada ulaşılabiliriz. Dolayısıyla cevabımız burada Ceyhan olacaktır arkadaşlar. Ee, soruların sonuna geldik arkadaşlar. Ülkemizin kaynakları isimli konumuzun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.